Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden istifa ettirilen Melih Gökçek, CNN Türk'te Ahmet Hakan'ın sunduğu Tarafsız Bölge programına çıktı.
Benim belediyede geçmişten kalan bol miktarda FETÖ'cüler var.
Hı hı.
Evet.
Onların Mansur'a yaptığı baskı var dediniz.
Evet.
Sonra ben şaşırdım ya, sizin dönemden kalma mı dedim. Tabii tabii dediniz siz de.
Evet.
Evet.
Ben de niye temizlemediniz dedim.
Gökçek, FETÖ konusunda adeta günah çıkardığı programda Mansur Yavaş'ı FETÖ ile suçladı. Batan Ankapark için belediyenin ödediği milyonlarca doları açıklayıp neden böyle bir yatırım yaptığını anlattı. Melih Gökçek, 15 Temmuz'da ilk tepki gösterenlerden birinin kendisi olduğunu belirterek, FETÖ'nün adayları kimdir diye kitabımda var. Mansur Yavaş, hayır ben FETÖ'cülerin desteğini istemiyorum mu dedi. Aleni olarak FETÖ'nün desteği burada var. Sandık başlarında FETÖ'cüler vardı dedi. Gökçek, belediyede hala FETÖ'cülerin olduğunu belirterek, Ankara Belediyesi'nde geçmişten kalan bol miktarda FETÖ'cü var. Onların özellikle Mansur'a yapmış olduğu bir baskı var ifadesini kullandı.
Siz şöyle diyorsunuz. Benim belediyede geçmişten kalan bol miktarda FETÖ'cü var. Ben de diyorum ki size, ya siz FETÖ'yle bu kadar mücadele ediyor görüntüsü veriyorsunuz. Nasıl olur da sizin bıraktığınız belediyede FETÖ'cü kalabilir?
FETÖ'cü o kimin olup kimin olmadığını biz kendi elemanlarımızdan, yani daire başkanlarımızdan, genel sekreterden, genel sekreter yardımcılarından tespit ettik, tahkik ettik. Bunları valiliğe gönderdik. Valilik uygun gördüklerini ilişkisini kesti. Uygun görmedikleri tekrar döndü. Bu bir. İkinci bir kısmı tekrar geri mahkemeden sağdan soldan döndü, geldi. Şimdi mesela ben o dönemin içerisinde delillendiremediğimiz, ispat edemediğimiz şeyler var. Şube müdürleri var. Şu anda görevdeler. Yani şu anda
Ha, bir dakika. Delillendirip ispatlasaydınız atardım mı diyorsun?
atardım tabii. Tabii atardım. Benim genel sekreterim Kamil Kılıç. FETÖ'cüydü. Kaçtı gitti. FETÖ'cüydü yani. Bunun artık şeyi yok.
Abi genel sekreter de nasıl FETÖ'cü olur ya?
Şeyden önce FETÖ'cüydü. 2014'te ben seçimde gelir gelmez aldım ondan sonra. Ne diyoruz? Bir milat var.
Ahmet Hakan'ın neden temizlemediniz sorusu karşısında cevap veremeyen Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı suçladı. Gökçek, burası bizzat Mansur Yavaş'ın talimatıyla burayı veriyorlar. Beypazarı'nın en büyük arazisini FETÖ'ye veriyor. Hiçbir tane arazi vermedim. İhaleden aldılar. Ben 17 kuruştan vermedim. İhale yaptım, normal değerlerinden verdim diye konuştu.
Peki Mansur Yavaş bu insanları dışladı mı sonra?
Ya dışlayıp dışlamadığını bilmiyorum da dışlamayacağına %100 inanıyorum. Gösterdim belgeleri. Daha hala inanmıyorsun.
Ya Mansur... Hayır, inanıyorum. Neye inanmıyorum?
Ya Mansur'u desteklemişler mi? Desteklemişler.
Hayır, desteklememişler.
Kendisi FETÖ'cülerle desteklemişler canım.
Ama o tarihte diyor herkes rakiplerini destekledi diyor AK Parti adaylarını.
Ya o onun bahanesi. Öyle şey olur mu Allah aşkına?
Ne demek ya bahanesi?
17 kuruştan şey mi verirsin Allah aşkına?
Arsa mı verirsin? Böyle mi destek olur?
Ben televizyonlarda minimum en az 10 kez gel tartışalım dedim. Bütün evraklar senin elinde. Birbirimize ne soracağımızı söyleyelim, herkes belgesini hazırlasın gelsin. Her çıktığı mecliste istisnasız benimle başlayıp benimle bitiriyor. Adamın icraatı sıfır. Emrinde çok ciddi bir troll ekibi ve ajanslar var. Birbirimizi gayet iyi tanıyoruz. Mansur Yavaş'ın yanında bir takım kişiler var ve bunlar Mansur Yavaş'a talimat veriyor. Konuşmasını başından aşağı ne konuşacak, hangi konulara girecek bunu stratejik olarak danışmanları belirliyor, kendi iradesi yok. Anka Park'ın maliyeti 450 milyon dolar. Ankara'nın böyle bir parka ihtiyacı kesinlikle vardı. Belediye başkanı kentini yönetir, kentini yönetirken de seçim öncesi insanlara vaatlerde bulunur ve oy ister. Benim vaadim Disneyland tipi bir parktı. 2014'ün kesin seçim kampanyası budur dedi.